Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün borsada yine güzel bir gündü, bereketli bir gündü. Bugün sizlere, evet ben şu sağ alt köşe sizlere göre Akbank'ın tavan olduğu noktada sizlere tavan noktasını yazmıştım. Evet, oralarda evet, yani bu tabi yatırım tavsiyesi değildir. Oradan sonra yukarıya doğru da gidebilir. Ancak gitmedi. Oradan sonra aşağıya doğru döndü arkadaşlar. Yani bu demek değildir ki paylaştığım bir şey o noktanın tavan noktasıdır. Öyle bir şey yapmayın, düşünmeyin. Ancak biz tabii günlük trade'imizi oralarda yaptık. Şu an baktığımızda arkadaşlar yine bir geri çekilme görüyoruz. 17, 73'ler, 74'ler, 75'ler. Buralarda tabii biz kademeli olarak oralarda satış yazıyoruz. Buralarda kademeli olarak alış yazıyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey buralarda trade nasıl yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz? Yani bugünlük baktığımızda bugün yine bereketli bir gün oldu ama söylediğimiz zaman kızıyorlar. Söylemediğimiz zaman niye söylemediniz diyorlar. Alışları niye yazıyorsunuz, niye yazmıyorsunuz filan. Tabii bunu da söylememek lazım. Bugün de bereketli bir gündü, güzel bir gündü. İşte günlük işte önemli olan, ben fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat hareketlenmelerinde, yani fiyat dalgın. Yani önemli olan arkadaşlar değere yatırım yapmak. Yani tabii kahvemiz de geldi. Kahvemizi de şöyle alalım, Türk kahvemizi de. Sohbet edeceğiz bugün arkadaşlar, sohbet. Yani <clears throat> şimdi bugün tabii borsa niye yükseldi, niye düştü onu da anlatacağız. Ama şöyle söyleyeyim, 10 dakika içerisinde sizlere burada trade'i anlatacak durumumuz mümkün değil. Yani ben bunu sizlere trade etmeyi, teknik analizde trade etmeyi, sosyal medyada bazı üstadlar var ki bir tanesi bugün linç edildi. İyi üstadlar. Onlardan teknik analiz eğitimi almanızı tavsiye ederim. Yani ben kendim öğrendim. Bir arkadaş demiş ki Selçuk Bey Finans Sohbet iki tane indikatörle teknik analiz yapıyor filan. <laughs> Şimdi iki tane teknik indikatörle analiz yapıyoruz. Doğru. Üçüncüyü de sen yap. Videoyu sen çek. İnsanlar da seni seyretsinler. Arkadaşlar şimdi sadece teknik analiz bilmek veya başarılı olmak veya borsada al satta başarılı olmak filan değil. Gönüllere dokunmak önemli. Bir arkadaş yazıyor, diyor ki Selçuk Bey sizi o kadar çok seviyorum ki diyor. Aileden birisiyle sohbet ediyor gibisiniz diyor. Yani borsayı morsayı bıraktım diyor. Bir tanesi diyor ki ben hiç borsayla ilgim yok diyor. Sırf sizin diyor sohbetinizi, muhabbetinizi, kahvemi alıyorum, çayımı alıyorum diyor. Sizinle karşılıklı sohbet etmek için diyor. Muhabbet etmek için dinliyorum diyor. Ya gönüllere dokunmak önemlidir. Kazanırız, kaybederiz önemli değil. Ne olacak yani? Yanlış da yapabiliriz, hata da yapabiliriz. Hani hemen anında hop adam tut bacağından tavana astı. Ya onu, şimdi neyse o konuya geleceğiz de arkadaşlar. Yani teknik analizi o üstadlardan, iyi üstadlar var bir iki tane öğrenebilirsiniz. Veya 21 bir yıl benim gibi dayak yemeniz gerekiyor. Öyle bedava yok. Bedava hiçbir yerde hiç kimseye ekmek yok arkadaşlar. Silkelerler, çırparlar, tokatlarlar, döverler, dayak yersiniz. Yani maalesef bu iş böyle 10 dakikada buralarda anlatılmaz. Ben ne yapıyorum? Önce bir değere yatırım yapıyorum. Değere yatırım yaptıktan sonra fiyat hareketlerinden O yapmış olduğum yatırımın miktarını arttırıyorum. Fiyat benim için önemli değil. Ben bunu her zaman size söyledim. Yani bugün Akbank'ın 9 lira olmasıyla, 16 lira olmasıyla, 18 lira olmasıyla benim için fazla bir şey fark etmez. Yani 18 lirada her ne yapıyorsam 16 lirada ona bakıyorum. 10 lirada da onu yapıyorum. Yani bugün 10 lira olsa 10.50'de satarım, 10 lirada alırım. 11 lira olsa 11'de satarım, 10.50'de alırım. Ya bugün işte ne oldu? Arkadaşlar Akbank, yani gene aynı şeyi yapıyorum. Bakın ben size dedim ya, bugün size mesaj attım. 18.27, 18.24'te mi 18.25'te mi mesaj attım. 18.27 olmuş. 18.24'te sattım. İşte 17.74 civarında alıyorum. Ya önemli olan ben gün sonunda bakıyorum 500 lot, 600 lot arttırmış mıyım, arttırmamış mıyım? Önemli olan benim elimdeki lot sayısı. Yoksa 11 lira olmuş, 12 lira olmuş, bu benim için önemli değil. Ama sizde farklı bir yönteminiz varsa herkesin risk algısı kendinedir. Herkesin yöntemi kendinedir. Herkes kendi farklı yöntemlerle para kazanıyor olabilir. Ama Selçuk Bey ya siz günlük ne güzel 500 lot Akbank alıyorsunuz ama her gün olmuyor. Zarar ettiğiniz de oluyor. Açıkta kaldığım pozisyonlar da var. Mesela ben size söyleyeyim burada. 16.85'te açıkta kalmışım. 16.64'te açıkta kalmışım. Açıkta kaldığım noktalar da var ama 16.85'e gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelirse kapatırım. Karla kapatırım. Yani açıkta kaldığınız da oluyor. Ama önemli olan o fiyat hareket yükselirken satabilmek, düşerken alabilmek. Ama yatırımcı psikolojisi tam tersidir arkadaşlar. Çok dile kolay geliyor. Yani dilde çok kolay. Yükselirken sat, düşerken al. Yapamıyorsunuz. Yani özür dilerim şöyle diyeyim. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Onu öyle düzelteyim. Yani yükselirken hep böyle daha da yükselecek, daha da gidecek, daha da çok olacak, daha da daha da zengin olup aç gözlü oluyoruz. Aç gözlü. Aç gözlü olmayacaksın. Yükselince satmasını bileceksin arkadaş. %20, %25 sat. Düşünce de vay efendim bu bitti, bundan artık bir şey olmaz. Çünkü bu yatırımcı psikoloji, bu psikoloji hep böyledir. Replik de aynıdır, film de aynıdır, başroldeki oyuncular da aynıdır, senaryo da aynıdır. <laughs> Aynı senaryoyu adam döndürür döndürür, koyar koyar oynatır yani. Diyoruz ya, fiyat bir yükselir, yükseldikten sonra aşağıya doğru iner. Yükselir, aşağıya doğru iner. Yükselirken satacaksın, aşağı inerken alacaksın. Bu kadar kolay olmasına rağmen de bu kadar zordur. O yüzden arkadaşlar ya dayak yiyeceksiniz, ya tecrübeli olacaksınız, ya da teknik analiz eğitimi alacaksınız. Şimdi teknik analiz eğitimi alacaksınız deyince arkadaşlar zaman da geçiyor herhalde. Gene sohbet böyle muhabbet koyu olunca kahveler mahveler. Yani şakır şakır süre geçiyor. Bugün ürktüm. Sosyal medyadan ürktüm bugün. Yani şimdi söz hakkı doğar, ismini belirtmeyelim. Herkes biliyor zaten bahsettiğimiz üstadı. Kıymetli bir hoca, kıymetli bir üstad. Mesela altın konusunda hata yaptığını ben biliyorum. O zaman 1930-1950 civarlarında işte 2300'ler 2400'ler hedef gösteriliyor. Halbuki FED faiz artırım sürecine giriyor. Yani ben ikaz da edemedim, uyaramadım da kendisini. Çünkü tabii benden çok daha fazla yüksek takipçili, benden çok daha fazla bilgili bir üstad. Fakat çok temel bir hata yapılıyor. Yani ben kendimi hiçbir zaman üstad veya hoca olarak görmedim. Benim öğretmenim sosyal medya değildi. Benim öğretmenim teknik analiz değildi. Benim öğretmenim temel analiz değildi. Benim öğretmenim zarar etmekti.
Çok zarar ettim. Ben size diyorum ya hani bazen böyle işte 8 daire parası kazandım, 7 daire parası kazandım. Şaka gibi geliyor. Şaka değil arkadaşlar. Yani eşime burada teşekkür etmek istiyorum. Bana her zaman destek oldu. Ve arkadaşlar kolay değildir para kaybetmek. Zordur, ağırdır. Bu hatayı yaptı o üstad. Kibarca kendi kanalımda ikaz ettim. Yani FED faiz artırım sürecine girdiği anda FED faiz artırırken nasıl olur bu iş? Yani 2300 dolar nasıl olur? FED faiz arttıracak, emtia düşecek, enflasyonla mücadele var. Bam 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 faiz gelecek. Bu 1600 dolarlar ineceği belliydi. Ve ben kendim şahsım adına hiç altınla ilgili analiz yapmadım. O zaman kriptolar. Kriptolar çok şeydi. Kriptolarla ilgili binlerce, üç binlerce, on binlerce kişilik Twitter sohbet odalarına gidiyorlardı. Twitter sohbeti bana çok soruldu. Ben dedim ki kendi bildiğim kadar. Arkadaşlar bu para değil. Paranın tanımı ekonomide başka bir şeydir. Paranın tanımı ekonomide borç senedidir. Karşılığında mal veya hizmeti almanız lazımdır. Paranın tanımını yaptım. Ama bu para değil. Bu başka bir şey. Ben buna girmiyorum ve bir tane de almam dedim. Ve kriptolar çöktü. Ha o zaman altın da 1600 dolarlara geldi. Ha bu beni ne yüceltti ne şey oldu. Allah'tan ben yapmış olduğum tahminlerde borsada ucuz kalmış hisseler serisinde yani Koç Holding'den tutun, Kordsa'dan tutun, Şişe'den, Ereğli'den, Ford Oto'dan, Tofaş Oto'dan, Migros'tan hepsinin analizini yaptık buralarda. Medical Park'tan ve hepsi çok güzel yerlere gitti. Ve ondan sonra korktum, yapmadım bir daha. Yani çünkü hem yetkiniz yok, hem yetkiniz olmadığından dolayı hem de çok ciddi bir linç kültürü var. Yani o insan sosyal medyada linç edildiği zaman kendim aklıma geldi. Yani acaba dedim böyle bir şey benim başıma gelse ne olur? Ya tamam adam yanlış bir şey söylemiş. Yanlıştır. Tamam kabul ediyoruz onu. Yanlış. Fakat altına yazılanlar onun yapmış olduğu yanlışın çarpı 10'u, çarpı 100'ü, çarpı 1000'i, çarpı 10.000'i. Arkadaşlar neler yazılmış ya? Ya bu kadar vicdansız olabiliyor muyuz? Bu kadar acımasız olabiliyor muyuz? Yani bir insan bir hata yaptığı zaman yani tut onu <laughs> bacağından hemen tavana as olur mu? Bugün yapmış olduğum kar bile benim boğazımda kaldı. Yani Twitter ne kadar acımasız bir yer. Ne kadar zor bir yer. Yani analiz yapacaktım. Analiz de yapmıyorum şimdi. Yaparız ya, yine yaparız bir şey analizi. Yani endeks analizi. Yani kendimi onun yerine koydum ya. Bir hata yapsam neler olacak? Burada 700 tane, 750 tane video çektik. Allah'ıma büyük gününe şükürler olsun. Ne FED konusunda, ne faiz konusunda, ne hisse konusunda, ne endeks konusunda yanılmadık. Güzel gittik. Ama arkadaşlar sen onun hatasını söylüyorsun. Altına yazılanlar senin daha berbat, daha düşük kalitede cevapların oluyor. Yani sen bir yanlışı daha büyük yanlış yaparak düzeltemezsin ki. O yanlışı yapacağın doğru davranışla düzeltirsin. Arkadaş ben hicap duydum. O kişi adına, onu paylaşan adına, onun altına yazılanlar adına ve kendi adıma hicap duydum. Utandım ben.
Ve ben Allah'tan dedim borsada hisse paylaşmayı bırakmışım. Yok efendim piyasa değeri defter değerine göre bakılıyormuş. Yok bakıyormuş. FK'ya göre bakıyormuş. FK'ya göre bakanlar üstad mı olur bilmem ne. İşte ne çocuğu, o çocuk, bu bilmem ne. Onun zekası, bunun zekası. Arkadaş istemiyorsan takip etmezsin, dinlemezsin, bırakırsın, geçersin, gidersin ya. Ne zaman, hangi ara biz bu kadar vahşi olduk ya? Ya bir şey diyeceğim. Bankacılık manipülasyonu yapıldığında o üstadlar Antalya'da Lara'da geziyoruz diyordunuz. Bankacılık Akbank 19 olmuştu. Yok ben ense yapıyorum, tatil yapıyorum, keyfime bakıyorum. Sonra ne oldu? Akbank 19. Ben dedim ki arkadaş ben 18'de Akbank'ı sattım çıktım. Bu normal bir hareket değil. Ben böyle para kazanmak istemiyorum dedim. Bu para kazanmak haksız bir para kazanmak dedim. Dikkatli takipçilerim bilirler. Efendim siz o zaman Twitter sohbet odalarına giriyordunuz. Twitter sohbet, ben çok rahatım. Antalya sahillerinde geziyorum. Boğaz'da geziyorum. Kahvemi içiyorum, köpüğümü içiyorum. Ben dedim ki 18'de sattım çıktım. Ben bu şekilde para kazanmak istemiyorum. İster 19 olsun ister 21 olsun. Bu şekilde para kazanmak istemiyorum. Ne oldu? Akbank 10.5'a geldi. 10.5'a indiğinde bankacılık endeks de düştü. Bankacılık endeksi düştü. Akbank da 10.5'a. Ne oldu? Kahve içiyor musun? Yine Boğaz'a bakıp kahve içiyor musun? Antalya sahillerinden böyle deniz manzaralarından dışarılara seyrediyor musun? Seyredemiyorsun değil mi? 19'a getir X-Bank'ı, sonra 10.5'a indir. Arkadaşlar kimse masum değil. Kimse masum değil. Yani Allah'ıma şükürler olsun çok büyük bir hata olmadı. Korktum yani, ben bugün bir hata yapsam insanoğlu beşer şaşar. Bir hata da yapabilir. Bir hata da olur. Arkadaş demek ki ayağımıza çimento döküp Akdeniz'in dibine gömecek millet. Neyse arkadaşlar bir grafiğimize bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar, şimdi şurayı baktığımızda zaten şurası bizim 13, 13, şurası 14 Aralık arkadaşlar. Güzel bir şekilde yukarıya açtık. Şu iki bar yukarıya açtı. Hatta şu şekilde ben size göstereyim. Yukarıya açtık. Daha sonra aşağıya doğru bir kar satışı oldu. Bakın aşağıdan çizmiş olduğumuz trend var ya arkadaşlar. Bu trend de değmiş. Biz size daha önceki videolarda ne demiştik? Şöyle bir değiş olabilir. Bu değişten sonra yeniden bu trendin üzerinde zıplayıp devam edebilir. Gidebilir yol haritamızda. Nitekim aynen de öyle olmuş. Güzelce değmiş ve değdikten sonra şu siyah trende zıplamış. Şu şekilde yaparsak daha iyi görünüyor. Gördüğünüz gibi daha iyi. Tam değmiş ve yukarı doğru gitmiş. Demek ki bu aşağıdan çizmiş olduğumuz trend güzel bir trend. Çalışıyor. Çalışan bir destek. Şimdi buradan şöyle bir 14'ün itibaren yukarıya doğru gitmiş. Şu hareket ne hareketidir Selçuk Bey derseniz bu bir kar satışıdır arkadaşlar. Çok normal ve sağlıklıdır. Akşamleyin Powell'ın konuşacağından dolayı akşamleyin Powell artık şahin mi olacak, güvercin mi olmanın vermiş olduğu bir risktir. Akşamleyin Powell'a bakacağız.
Evet arkadaşlar, akşamleyin Powell'ın bugünkü satışı ben biraz şeye bağlıyorum. Yani kar satışı olarak Powell acaba şahin mi konuşacak, güvercin mi konuşacak? Ancak artık Fed'in patikası bellidir. 7.1 gelen enflasyon oranı çok güzel bir orandır. Patika çizilmiştir. Powell evet şahin konuşabilir. Bilmiyorum, akşam 22'de olacak konuşma. Şahin mi konuşacak, güvercin mi konuşacak bilemiyorum. Güvercin konuşursa yolumuza devam ederiz. Eğer şahin konuşur, sert açıklamalar yapar. Hayır, bu enflasyon bizim umurumuzda değil. 7.1 gelmiştir ama biz yeniden faiz artışlarımıza sert bir şekilde devam edeceğiz derse bir düzeltme hareketine borsa girebilir. Düzeltme hareketine borsa girerse de ne kadar da şahin konuşursa konuşsun Fed yolun sonuna gelmiştir arkadaşlar. Bundan sonra artık faiz artırım süreci değil, bir duraklama, bir konsolidasyon, yani bir plato sürecini yaşayacağız. Bu plato sürecini yaşadıktan sonra da bundan sonra faiz indirim sürecini görüşeceğiz, konuşacağız. Yani bundan sonra borsanın önü açıktır. Fed şahin konuşursa da bir düzeltme hareketi, bir %5 falan civarı daha düşmeye devam ederse bence TL'de kalan arkadaşlar için borsa iyi fırsatlar sunuyor diyorum. Bu kanalda fazla lafı uzatmak istemiyorum. Yine karımız var. Karımızdan yine 300-500 lot almışız. Allah bereket versin. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi akşamlar diliyorum. Esenlikler, hoşçakalın.